Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars'ta görmediğiniz beş detay ilk sizlere göstereceğim. O zaman hemen ilk detayımıza geçelim. İlk detayımız şu arkadaşlar. Önceden bildiğiniz üzere sekiz bitin üstüne veya beklediğiniz zaman sekiz bitin oyuna ışınlanıyorsunuz birkaç kere tıkladığınız zaman, sekiz kere tıkladığınız zaman. Ama artık bu kaldırıldı arkadaşlar. Bu bir birinci detayımız. O zaman arkadaşlar ikinci detayımıza geçelim. Bunu bilmeyenler vardır kesin sekiz bitin. Öbür detayımız arkadaşlar. mister P ile deneme mağarasına giriyoruz ve şu robotu hemen şöyle ateş edelim. Bakın. Kutu için çantası çok değişik bir şekilde, şöyle yapayım. Çok değişik bir şekilde ileri geri oluyor. Acaba bu ne? Böyle sağ sol sağ sol sağ sol yapılıyor. Ve içinde ne olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. İçinde bir tane kıyafet var arkadaşlar. Kıyafetin olduğunu görenler vardır. Yakınlaştıracağım zaten orayı. O zaman arkadaşlar öbür detayımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Coletta ile deneme mağarasına giriyoruz. Yakında olacak bende bu karakterde. E, deneme mağarasına girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi hiçbir şey ateş ede-, edemezsek böyle güzelce mutlucana giderken atamı bir, bir şey çarpmayınca gördüğünüz gibi üzülüyor kalp. Mutlu bir şekilde giderken üzülüyor. Evet arkadaşlar. Bu detayımızı bilmeyenler varsa görmüş oldular. O zaman hemen öbür detayımızı da geçelim. Evet arkadaşlar, Bibi ile deneme mağarasına giriyorsunuz. Hemen şöyle ultimizi kasalım. Evet arkadaşlar, ultimizi kastık. Evet arkadaşlar, tam ultimizi atarken durduruyoruz. Bakın arkadaşlar vuruyor. Vurarak atıyormuş Bibi balonu, böyle vuruyor. Vuruyor, atıyor. Bu detayımızı bilmeyenler varsa burada da görmüş oldular. Çok büyük ihtimal bu detayların çoğunu görmediniz. O zaman öbür detayımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu detayımız da şu. Bakın kardeşim şu an yanıma geldi ve görevlere bakıyor yazıyor. Önceden bildiğiniz üzere görevlere bakarken görevlere bakıyor yazmıyordu. Böyle duruyordu arkadaşlar. Bu detayımızı da görmeyenler için, bilmeyenler için gösterdim. O zaman arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.